Merhaba değerli izleyicilerim. aşkçı his kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçe'mizde devam eden Sevilen dizimiz Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için destek verdiğiniz için hepinizi çok çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşça değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.